Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, takip etmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdi videoya başlayacağım. Evet arkadaşlar, Bitcoin'de haftalık kapanış biraz kötü oldu. Yani 39 hatta 38K'nın altına doğru sarkmalar oldu. Aslında şöyle düşünmek lazım. Stopu olanlar patladı. Benim stopum çalıştı açıkçası ama pozisyonum kârda kapandı. Bir tur daha düşerse ben alım yapmayı düşünüyorum açıkçası kendi adıma. Kriptoda şu anda acayip bir sıkışma var. Görüyorsunuz yani günlerden beri 40K civarında sürekli olarak yatay gidiyordu. Dün ufak bir sarkma oldu. Şimdiden tekrardan toparlıyor. Bir sarkma daha olursa, yani aşağıya doğru bir doji atarsa, bir iğne atarsa ben tekrardan alım yapacağım. Kendi adıma söyleyeyim. Siz kendi riskinizi yönetin. Onun haricinde çok büyük bir gelişme yok. Şu anda piyasa olumlu gibi duruyor. Ben kırılımın yukarı yönlü olacağını düşünüyorum ama her halükarda stopunuzu koymayı sakın ama sakın unutmayın. Özellikle de kaldıraçlı işlem açmamaya çalışın arkadaşlar. Yeni bir şey olursa haber edeceğim. Takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Parada kaybetmeyin arkadaşlar. Bay bay.